Adını ünlü isimlere sponsor olduğu yayınlara duyuran kripto para şirketi iCrypex'in sahibi Gökalp İçer, uyuşturucudan entübe edilen genç bir avukatın ardından gündemdeydi. Yaşanan bu skandalın ardından İçer, kasten adam öldürmek suçlamasıyla tutuklanmıştı. Kısa sürede üç yüz yetmiş milyon sermayeli bir kripto imparatorluğuna dönüşen şirket ve o şirketin sahibi Gökalp İçer'in mal varlığına el kondu. Bu gelişmeleri geçtiğimiz günlerde aktarmıştık. Peki bu mal varlıkları neler? Bunlar nasıl kazanıldı? Bugün bu soruların cevaplarını aradık.
E, aslında çok uzun vadeli bir geçmişi yok. iki bin on sekizde kuruluyor. üç yüz yetmiş milyon liralık sermayeli bir e, aslında büyük bir şirket haline geliyor.
ICRYPEX kripto para borsası aslında milyonlarca liranın döndüğü iddia edilen tam bir kripto imparatorluğu. Şirket adını önce sponsor olduğu yayınlarla duyurmuştu. Ancak genç avukat Göksu Çelebi'nin yüksek doz uyuşturucudan entübe edilmesinin ardından işler değişti. Şirket sahibi Gökalp İçer tutuklandı. İstanbul Başsavcılığı da suç örgütlerinin paralarını döviz veya kripto varlıklara dönüştürerek sisteme soktuğu iddiasıyla soruşturma başlatınca işin altından çokça soru işareti çıktı.
Bu kripto borsası ile ilgili de incelemeler başladı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından. Aslına bakarsanız ilginç ortaklıkları var Gökalp İçer'in.
Gökalp İçer'in ve sahip olduğu ICRYPEX şirketinin mal varlıklarına el kondu. Soruşturma derinleştikçe de çok ilginç detaylar ortaya çıkmaya başladı. Mesela İstanbul Bakırköy'de küçücük bir iş anında kurulan bir bilişim şirketiyken kısa sürede milyonlarca liralık bir kripto imparatorluğuna dönüşmesi gibi.
MASAK inceliyor, bir rapor hazırlıyor. Buradaki para trafiği de ortaya çıkarılacak.
Gökalp İçer'in sahip olduğu şirketler sadece kripto borsasıyla sınırlı değil. Başta İngiltere, Hollanda, Polonya olmak üzere yabancı ülkelerde de şirketler açmış. Yurt içinde de insan kaynakları şirketi Turizm, yine çağrı merkezine hizmet vermek üzere birkaç tane daha şirketi var. Hepsinin kuruluşları iki bin yirmi iki sonrası. İşin ilginç yanı ise bu şirketlerin çoğunun internet sitesi bile olmaması.
Aslında e, değiştiğimiz zaman sanki böyle gerçekten büyük bir suç e, şebekesinin ortaya çıkacağı kanaatini taşıyorum ben kendi adıma.
iCrypex'in sahibi Gökalp İçer'le ilgili düşündürücü detaylardan biri de son dönemde şirketlerini teker teker eşi Zehra Ezgi İçer'e devretmiş olması. Ortada kısa bir sürede üç yüz yetmiş milyon sermayeli bir kripto imparatorluğu iddiası var. Şimdi şirketlerin bütün defterleri de mercek altına alındı. Bakalım yapılan incelemeler sonrasında kısa sürede yükselen bu imparatorluğun altından ne çıkacak?